Öncelikle merhaba, Ali ben. Ben Serkan Bey'i bir televizyon programında gördüm. Daha önce saçımla ilgili çok problemlerim vardı, çok dökülmem vardı. Bu dökülmeleri bir türlü bitiremedim. Hatta bir kere de bir saç operasyonu, saç ekimi operasyonu geçirdim. Ama olmadı. Hatta çoğu arkadaşım da saç ekiminden çok da memnun değil, çok da tutmuyor bazı insanlarda. İşte televizyon programında da canlı canlı işte bir arkadaşa yaptığını görünce aklıma daha çok yattığını fark ettim. İşte sitesini ziyaret ettim. Sitesinde de birçok uygulama yaptıklarını görünce artık tatmin oldum. Sonra kendileriyle görüştüm. Ben İzmir'deyim. Asıl yerleri İstanbul'da ama her ay, ay sonunda İzmir'e geldiklerini öğrenince randevu aldım. İşte bu randevuyu takiben de karar verdik, geldik, konuştuk. Yaptırmaya karar verdik. Zaten öncesi ve sonrası fotoğraflarımdan da ne kadar fark ettiğini anlayacaksınız. Hatta yapmış olduğum işimle de alakalı oradaki arkadaşlarımın tepkilerini de fark ettim. İlk yaptırdığımda beni görenler inanamadı. Hatta ne yaptın saçına diye soran çok oldu. Ben de tavsiye ettim tabii Serkan Bey'i. Çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim.